Edinilen bilgiye göre polis ekipleri RB, UA, MVY'nin birlikte hareket ederek uyuşturucu madde sattıkları yönünde ihbar aldı. 23 Temmuz 2024 tarihinde RB'nin kullandığı araçla UA ve MYV ile birlikte Kocaeli'den İstanbul'a gittiği ve temin ettikleri uyuşturucuları Kocaeli'de satacakları ihbarı üzerine polis ekipleri harekete geçti. Yapılan fiziki takip sonrasında şüphelilerin içinde bulunduğu araç durduruldu. Araçta yapılan aramada 347 gram bonzai, şüphelilerin fiziki olarak irtibat halinde olduğu takside ise 1185 gram bonzai ele geçirildi. Taksici AB, takside bulunan AA, OS, EŞ ile RB, UA, MVY gözaltına alındı. Şüphelilerin ikametlerinde yapılan aramada ise UA'nın evinde 100,7 gram bonzai ele geçirildi. İfadeleri alınan 7 şüpheli çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olaya ilişkin açılan davanın ikinci celsesi Kocaeli 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeye devam etti. Mahkeme heyeti sanıkların tutukluluk halinin devamına karar vererek duruşmayı erteledi.